Evet.
Evet, yeniden hoş geldiniz hocam.
Tekrar hoş bulduk. Tekrardan geldik.
Evet. Şimdi onu ben kaydettim, paylaştım onu.
Tamam.
Onun izlenme sayısı 800-900'e kadar gider.
Allah herkese inanmak nasip etsin. Yani konuşuyoruz, söylüyoruz.
Amin.
Kimse Allah'ın yerine fazla koymasın. Kimsenin böyle bir yetkisi yok.
Evet.
İnşallah inanırlar. Ne diyelim? Yani
İnşallah, inşallah.
başka da yapacağımız bir şey yok.
Kendileri araştırıp araştırıp sorgularlar inşallah.
Aynen. Aynen. Ben şimdi şu kısaya da gene bir kısaca bir konuya gireyim. Bu evlilik yaşı konusu var bir de.
Tabii.
Ondan sonra da namaza girelim.
Evet. Tamam.
Kısaca şimdi evlilik yaşı konusu biliyorsun peygamberimize büyük iftira var. 8 yaşında, 9 yaşındaki biriyle evlendi falan diye.
Evet, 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 evet.
Ayşe anamız, son hanımı. Şimdi böyle bir şeyi insanın aklı almıyor tabii. Peki Kur'an'daki herkes şunu diyor, evlilik yaşı yok. Ya Kur'an'da evlilik yaşı var ve kişiye özel var. Yani 5 milyar kadın varsa veya genç kız 5 milyarında yaşını söylüyor Kur'an. Birey birey kendilerine söylüyor. Gene az önceki başörtüsü olayından bahsettiğimiz gibi ayetteki çok önemli bir mihir olayı var. Şimdi bir imam nikahı var. Daha imam nikahı da var. İmam nikahı diye bir şey yok. Nikah var.
Hı.
Yani bunu söyleyen hocalar var.
Evet.
Ama bunları açıklamak da lazım. Şimdi imam nikahı resmi nikah yokken imamların kıydığı nikahtı. O yüzden adı imam nikahı kalmış. Nikahın şartı Kur'an'da belli. İki şahit getireceksin. İlan edeceksin evliliği. Üçüncüsü de bayana mihir soracaksın. Mihir de dediğin maddi bir istek. Bayanın isteyeceği. Şimdi bak. Şu an insanlar hem nikah yaptırılıyor resmi hem de imam nikahı.
Evet.
Resmi nikahta koşullar uygun. Bir tek şey hariç. O yüzden insanlar şu anda imam nikahı mecbur yaptırmak zorundalar diyebiliyorum. Eğer ki bir resmi nikahta o nikah memuru mihiri sorsa artık imam nikahına ihtiyacın yok senin. Resmi nikahtaki eksiklik mihirin sorulmaması. Gerisi tamamen İslam'a, Kur'an'a uygundur. Allah'ın dediğine uygun. Sadece mihiri sormuyorlar.
Evet.
Aslında ne var ki yani orada sorsa insanların bir daha imam bulacak, evlenecek, yok getir. Şimdi şöyle bir şey diyorlar da bir de ya olur mu imam nikahı dualar ediliyor. Ya dualar ediliyor, boşanma oralarına bak. Millet boşanıyor.
Yani boşanma oranları aldı başını gidiyor. Nasıl dua ediyorsunuz?
Tabii.
Yani hiçbir şeyi yok. Yani Kur'an'da herhangi bir referansı yok. Sadece nikah şartları uygun. Eğer ki bir de resmi nikah memuru mihiri sorarsa orada Kur'an'daki tamamen nikahla ilgili koşullar gerçekleşmiş oluyor. İmam nikahına da gerek kalmıyor.
Evet.
Şu andaki ihtiyaç mihirden dolayı.
Zaten yeni bir şeyde resmi nikahı olmayanla zaten imam nikahı kıyılmıyor. Resmi nikahını gösterecek, ondan sonra imam gelip nikah kıyacak. Resmi nikah yoksa imam gelmiyor.
Ya işte onlar da uzayıp gidiyor işte insanlarda.
Yasak.
Yani diyorum ya, bir şeyi doğru dürüst uygulasan öbürüne ihtiyaç yok zaten. Yani oradaki devlet memuru mihir olarak ne istiyorsun kızım diye sorsa imam nikahına ihtiyacın yok ki zaten.
Evet, evet. Tabii.
Bitti. Yani şimdi bir de yaşa gelelim.
Yani böyle iki nikaha, imam nikahı, resmi nikah, bunu ne iki tanesi?
Bak yani uzadıkça uzuyor.
Evet.
Uzadıkça uzuyor. Şimdi bu konuyu da böyle açıklığa kavuşturmaya yaşa gelelim. Çünkü peygambere iftira var orada. Muhammed peygamberimize iftira var. 9 yaşındaki bir bayanla evlendi. En son kaynaklar diyorlar baktık 17-18 yaşına falan geliyor. Kız kardeşinin yaşından çıkaranlar falan da var. Yani bir şeyler ispatlamaya gerek. Aslında ispat gene aslında Kur'an'da. Peki herkesin birey birey evlenme yaşını söyleyen konu ayetteki konu mihirdir. Bak şimdi güzel kardeşim. Mihir dediğin bir bayanın evlendiği zaman erkekten istediği maddi bir istek.
Evet.
Altın olabilir, para olabilir. Onun da miktarını kim belirleyecek? Bak bayan belirleyecek. Bir bayanın evlilik yaşı, evlilik müessesesini icra edip o mihiri isteyebilme yaşıdır. Şimdi bak, buradan yola çıkarak şunu da çok rahat söyleyeyim. Çoğu genç kızımızı şu anda 20 yaşında, yasal olarak 18 evlenme yaşı. Kur'an'a göre çoğu 20 yaşındaki genç kızı evlendiremezsin. 21 yaşındakini de, 22 yaşındaki kızları da Kur'an'a göre evlendiremezsin mesela şu anda. Çünkü o mihirden dolayı. O bilinç yok. Şu anda insanlar daha geç yaş olgunlaşıyor. O yüzden de her döneme, her devre 100 yıl önceki insanların olgunlaşması daha farklıydı. Bırak 100 yılı, 20 yıl önce daha farklıydı. Şu an bu teknolojiyle beraber genç kızlar veya erkekler, genç çocuklar daha da geç olgunlaşıyorlar.
Evet.
O yüzden bu evliliğin şeyi yok. Şimdi bir şey vardır. Laf vardır. Bir yöreden gelir de söylemeyelim. Hani bayana söyler nasıl bir erkek istersin işte yatı bitir, katı getir, ananı yitir öyle gel. Şimdi anlıyor musun? Yatı getir, katı bitir, evinde olsun, ananı da yitir, kaynana gelin şeyinden dolayı öyle gel.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi bu mihir olmuyor. Şimdi bu yaşta bu lafı söyleyen bir genç kızı evlendiremezsin.
Anlıyor musun? Ve artı bu mihir, bak bayan erkekten isteyecek. Bunu insanlar işte haramdır. Bir ara Caner Taslaman'la kahve içilir mi içilmez mi haram falan bir sürü gereksiz şeye giriyor. İşte Caner Taslaman'la <laughs> nasıl ispatlayacak yani yok deyip duruyor. Ama bu mihirde bak bu mihirde bu evlenecek kişilerin birbirini tanıması lazım. Allah buna da müsaade ediyor. Mihirle müsaade ediyor. Niye? Çünkü o adamın evleneceği kişinin maddi durumunu da bilmesi lazım.
Evet.
Ki mihiri isteyebilsin. Şimdi hiç tanımıyor, görücü usulü aman buluşmak haram, görüşmek haram dediğin zaman ki böyle haramlar yok. İnsanları bırakın görüşsünler, birbirini tanısınlar. Maddi durumuna kadar bilmesi lazım erkeğin ki o mihiri istesin.
E tabi.
Şimdi görmemiş, etmemiş bir bayan diyor ki işte diyecekler ki mihir ne istiyorsun? E bana bir 10 kilo altın ver. Ya iki tane ev ver. Şimdi adam diyecek ki ya ben devlet memuruyum. Tanımıyor. Ama iste. E şimdi öyle evlilik olur mu? Öyle bir mihir olur mu?
Yok.
İşte bu mihir evlilik yaşında. Şimdi peygamberimize gidiyor. 8-9 yaşındaki kız çocuğuna mihiri sorsan senden ne ister ya? Çikolata, şeker. Ne ister? Da bu ahlaksızca peygambere atılan iftira gene o kitaplarda var. Yazıyor. Ve bunları da insanlar söylüyor. Peygamberimiz 8-9 yaşındaki kız çocuğuyla evlendi diyor. Nasıl evlenebilir? Mihir var. Mihir sorması lazım. O çocuk ne isteyecek mihir olarak? Allah direkt bayana sordurtuyor orada. Annesine babasına karar verdirtmiyor. Ama ondan sonra ne oluyor? İşte geçenlerde çıkan olaylar patlak verebiliyor. Ve buna peygamberin sünneti diyorlar. Ve dünyada o çocukları evlendiriyorlar.
E tabi tabi.
Ahlaksızlık, rezillik. Evlendiriyorlar, bunu uyguluyorlar.
Şimdi evet bu Afganistan'da, Pakistan'da rezaletler var.
Uygulanıyor.
Evet.
Evet, uygulanıyor. Yani ama bu mihir bu yaşı her çocuğa belirler ve bu evlilik yaşını baba anne çocuğunda görür.
Şimdi
Yani o mihiri isteyebilir mi, istemeyebilir mi? O mihiri isteyecek akıllı olması lazım bir bayanın evlenmesi için.